Hemen yere doğru hızlıca.
Abi 9 diyor lan. Uğur abi yürü hemen. Hemen şunların tepeye çökelim.
Bana uyar kanka. Allah dur. Lan neredeyse rüzgarı kullanıyor. Kullandın mı lan Kemo rüzgarı? Abi oyundan attı. Hı. Dur bakayım Krafton dedi. Sen beni öldüm mü ölmedim mi o konuyla alakalı bilgilendir de.
Yok şu an öldün abi.
Hala umut var demektir Kemo.
Umut var da sen atladın ne fayda.
Nereye atladım?
Vallahi aşağı atladın.
Hadi. Dön hacı, geldim çıktı. Ana. Kanka direkt kaldırmanın oraya atlamış la. Geliyorum yukarı, kaç kişisin?
Bura mı? Benden hariç 3 kişi var. 4 kişiyiz şu an.
Sen ne yapıyorsun baba?
Bilmiyorum ki oğlum. Uçarken gördüm en son kendimi.
Help!
Abi Conan nasıl vurdu ya?
Bak biri daha iyi.
Şurada adam bak.
There are enemies nearby.
Ben safe'e geçiyorum. Yanıma gel istiyorsan. Adam geliyor bana. Bana adam geliyor bak. Dikkat et. Conan da vuruyor. Ha Conan vurdu. Tamam. Conan orada pustu abi. Canı çok azdı da.
Tamam ciğerim dur.
Bıçaklayalım mı onu? Geliyor bak.
Dur, sessiz. Sessiz.
Dur, bloklamayalım birbirimizi.
Bunu yine ben <laughs> vurdum.
Conan, Conan. Goodbye.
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 Güneşe merhaba.
Güneşe namaste.
Güneşe merhaba. Namaste.
Kanka.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Burada adamları temizlemiş lan.
Çok puşt gibi oynuyor ya belli.
Ben sana dedim ya işte bu böyle patır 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 vurduğuna bakma.
Baba sadece siz kaldınız.
Hadi ikimiziz. Ama bu gelebilir bak ha. Ben direkt açıyorum. Direkt ölüyor zaten.
Nasıl gelebilir?
Bayılma hakkı yok ki yavrum tek başına girince. Otomatikman takımın kök kazındı diyor. Kalkma hakkı olduğu için bir kere kalkıyor.
Groza. Gruzi. Babam
Ama tabii benimle beraber benden önce bir kere öldü mü ölmedi mi onu bilmiyorum. Kanka mit kırmızı alan. Aa şurada araba var.
Watch out!
Kemal şu araba hareket etti.
Marked a location.
Tam inelim mi?
Ama görmek lazım önce bir.
Tam gidiyor.
He, onu diyecektim işte. Nereye gidiyor ona doğru gidiyorum ben.
Tam arkasından bir tane de araba geliyor. Adam gidiyor bak.
Kanka dur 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 dur. O binecek, o binecek, binecek. Çok iyisin. Ana adam kaldıracak sandı ya la.
Arkan.
Enemies ahead.
<laughs>
Şurada adam var.
Enemies ahead.
Bir tane bu olsun.
Bir tane 50 kalsa şöyle 50 şarjör.
Alıyor mu Hamza 50'lik? Alıyor. Kemal kaldırmaya adam iniyor. Sarı evin oradan.
Hangi kaldırmıyor?
Sarı evin oradan. Mid kaldırmaya. Şuraya adam indi.
Watch out.
Bot mu değil mi bilmiyorum kanka.
Uğur abi senin leşler gidiyor leşler.
Sen buraları harcamışsın zaten ya.
Hı hı. Evet. Önüme çık.
Baba her yer dolu. Her yer dolu. Tabutlar yeşil. Bak Conan yaşıyor, gördün mü solda?
Çatacağım. He.
Kemo. Bakayım Conan'ı yine ben vuracağım. Conan'ın paket full ya. Ateş mumya falan var adamda. Drop düşüyor çatıya.
Ya çok
Hangi çatıya lan? Mid çatıya mı?
Mid çatı ha.
gidiyor mu harbiden o drop'a?
Gel lan mid çatıya gidelim. Arkasında drop'a bakalım. Panda da var arkada zaten. Gerekirse onunla gezeriz Kemo.
O drop'u sen al ben.
Hı hı. İnşallah P90 çıkar da. Araba geliyor. Araba. Araba.
MG.
Ne var abi?
MG var.
Aldın mı?
Almadım. Groza var bende. Kanka araba orada.
Abi.
Kanka Conan bu, Conan. Kemo Conan bu.
Tamam abi.
Konacım gel buraya. Bu uçmanın süresi doldu. Konan kaçıyor babadan.
Gitti gitti, uçtu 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 uçtu. Sağa uçtu. Sağa uçtu. Şu tarafa doğru uçtu.
Enemies ahead.
Biliyorum ona bot da gitti.
Bak bunu vurdu.
Kemo burada, Kemo burada. Canı çok az, canı çok az.
Watch out.
Şu kayada.
Marked a location.
Bu kendi kaldı.
Kendimi kaldırıyorum, bekle. Bekle, düşme sen kanka. Bomba atacak ama ya.
Dur
Uçtu uçtu. Tamam dur.
Conan! Conan!
Dur.
Conan ses var mı Conan?
Ben kendim kaldırıyorum.
Kaldırma kaldırma. Kaldır lan hadi. <laughs> Sıkmaya çalışıyor bir de ya. <laughs>
Lan fukara sümüğü.
<laughs> Konumu güzel vurdum. Üçüncü kez vurdum. Dördüncü kez. Bu dördüncü kez vuruşum oldu.
Aa, o ağlıyordu ama neredeyse. Neredeyse o ağlıyordu ama.
Abi Reach kaldırma, Reach kaldırma, Reach kaldırma da adam var.
Hı.
Tamam. İçecekteyim. Keskin sıkıyor lan.
AVM olabilir.
Kemal soldan doğru oynuyorum ben.
Tamam abi de şu sesini bir kapat da.
Pardon, kapatacağım şimdi bir dakika. Kemal ne yaptın? <laughs>
Güzel ilerliyorsunuz ha.
Öyle mi?
Evet, sürekli bir sizde oluyor.
Bura ben kaçtım. Hadi görüşürüz.